Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün aşure yapıyoruz. Daha önce kanalımızda aşure tarifimiz vardı ama bu çok büyük ölçülerle yapmıştım. Ee, soranlar oldu, daha az ölçüyle nasıl yapabilirim, nasıl uygulayabilirim? İlk defa yapanlar için az ölçülü bir aşure yapıyoruz. Malzemeleri görelim. Aşureyi ilk olarak bir gece önceden hazırlamaya başlıyoruz. iki su bardağı ölçüsünde aşure yaptım. Klasik su bardağı kullandım. iki bardak buğdayı bol suyla altı yedi kez yıkadım. Yıkadıktan sonra bir taşım kaynatıp ilk çıkan sarı suyunu döktükten sonra tekrar su ekleyip bir taşım kaynatıp altını kapattım ve gördüğünüz bu hale geldi. Oldukça şiştiler. Nohut ve fasulyeyi yine birer bardak ölçü kullandım. Onları sadece sıcak suda ıslattım. Şimdi nohutlar ve fasulyeler kaynıyorlar. Daha sonra da onlar piştiğinde aşure yapımına başlıyoruz. Nohut ve fasulye kaynarken ben de hazırlıklarıma başlıyorum. Üzümleri çekirdeksiz üzüm kullanıyorum. Sıcak suda bekletiyorum çünkü siyah sularının aşureye geçmesini istemiyorum. dokuz on adet kayısıyı küçük küçük doğruyorum. Ben hepsinin küçük olmasını istiyorum. Siz dilerseniz daha büyük doğrayabilirsiniz. İncirleri yine aynı şekilde küçük doğruyorum. Küçük olduğunda çok daha lezzetli oluyorlar bence. O sebeple ben biraz özen gösteriyorum. Onları da sıcak suda bekleteceğim. Eğer çok miktarda yapacaksanız, benim daha önceki tarifim öyle. Haşlayıp siyah suyunu atarak yapıyorum ama çok az oldukları için sadece sıcak suda bir miktar bekletmeyi tercih ettim bu, bu kez. Hem yumuşayacak hem siyah suyunu atacak. Fındıkları ortadan ikiye kesiyorum, kesebildiğim kadar. Bu arada aşureyi sabırsızlıkla bekleyen misafirlerim var. Çabucak pişsin aşuremiz.
Kaynayan buğdayların köpüklerini alıyorum. Hem daha lezzetli hem de güzel görünecekler bu şekilde. Aşurenin kaynamasını hiç bıraktırmamak için alt ayarını e, sabitleyip fazla oynamamak gerekiyor. Ve sıcak suyun her zaman hazır olması gerekiyor. bir litre sıcak suyu aşureye ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp kıvamını da kontrol ediyorum. Bir buçuk bardak nohut ekliyorum. Nohutlar haşlandı. E, nohutlarım daha az haşlandığı için önce nohutları ekleyip bir taşım kaynattım. Miktar sizin nohut ne kadar olmasını isterseniz o kadar eklemenizi öneririm. Kalan nohutlarım da burada bekliyorlar. Yine köpüklerini e, almak gerekiyor. Çünkü her seferinde e, aşuremiz köpüklenecek ve onları temizlememiz gerekecek. Güzel bir aşure istiyorsak eğer. Fasulyeyi ekliyorum. Aynı şekilde bir buçuk bardak ekliyorum. Siz nohut fasulye severliğinize göre o miktarı ayarlayabilirsiniz. Karıştırıp içindeki oranlara bakıyorum. Ben seviyorum içindeki oranlamayı. Yine bir litre sıcak su ekliyorum. Hepsi bir, bir arada kaynarken eğer buğdayınız da nişastalı bir buğdaysa sürekli sıcak suya ihtiyaç duyacaksınız. Bir tepeleme yemek kaşığı pirinç ekliyorum. Sadece yıkadım. Bu aşamada pirinçleri de koydum. Ben e, kabuk tarçını ekliyorum. E, içine atıyorum, sonra onu tekrar çıkarıyorum pişmeye yakın. Karanfil sekiz on adet. Bunlar tamamen e, sayıları, e, bu tatları ne kadar sevdiğinizle ilgili. Ben seviyorum. Çok baskın bir tat vermiyorlar zaten. Köpükleri topluyoruz yine. Önce kayısıları ekliyorum çünkü kayısıları hiç pişirmedim. Sıcak suda bekletmedim. Kayısıları ekleyip birkaç taşım kaynattıktan sonra sıcak suda yumuşatmış olan üzümleri ekliyorum. Ben portakal kabuğunu kışın rendeleyip buzluğa atıyorum. Aşurede, kekte kullanmak için onu ekledim. İncirleri ekledim. Ve aşure kokuları zaten gelmeye başladı. Fındık ve Fıstıkları ekliyorum. Şimdi bence en önemli kısmına geldik aşure yapmakta. Şekerini ayarlama. üç yüz gram şeker koyuyorum. Ben normalde ölçmüyorum ama sizler için, ilk defa yapanlar için ölçtüm. üç yüz gram da normal klasik bardakla iki bardak ölçüsüne denk geliyor. Tuz attım bir silme kaşığı. Şekeri öne çıkaracak aşurenin bence en önemli püf noktası tuzunu ayarlamak. Burada tadına bakıyorum çünkü tuzun fazla olmaması gerekiyor. Bir kaşık daha atıyorum. Her seferinde az az tadına bakıyorum. Şekerin öne çıkabilmesi için tuza ihtiyacımız var. Ama her şekerin şeker oranı, her tuzun tuz oranı farklı olduğu için her seferinde ben burada önce atıp sonra tadına bakarak ne kadar atacağıma karar veriyorum. Bu da üçüncü kaşık. Benim kullandığım tuz ve şekerle ancak bu şekilde denk geldi. Eğer tuzu fazla atarsanız o tuz tadı gelir. Yarım bardak şeker daha ekliyorum. Şimdi kıvamı, tadı tam yerinde oldu. Bu ölçüler için tuz ve şeker oranı bu şekilde ama sizin kullandıklarınıza göre değişebilir. Aşuremiz tamam oldu. Servis tabaklarına zevkle alıyorum. Aşuremiz hazır. Mis gibi aşure kokularıyla doldu mutfağımız. Susam ve narla süslüyorum ben. Siz dilediğiniz, istediğiniz meyvelerle, kuru yemişlerle süsleyebilirsiniz. Narı ben e, buzluğa atmıştım yaz dönemine geleceği için aşure. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Aşure berekettir. Sizin de evinizin, sofranızın aşure bereketi gibi bolluk bereket içinde olmasını dilerim. Yapanlara, yapıp sofrasına koyanlara afiyet bal şeker olsun.